Muhteremler, çok zor bir zamanda yaşıyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanı, yani bu zamanı anlatmış ve anlatırken de şu ifadeyi kullanmış. İnsanların imanları ellerindeki köz parçası gibi olacak. Elinde tutsa eli yanacak, bıraksa sönüp gidecek. İnsanlar günahlarla karşı karşıya kalacaklar. Her an günah işleme potansiyelleri ellerinde olacak. Günaha ulaşmak çok kolay olacak. Peki böyle zor bir zamanda kendimizi günahlara karşı nasıl frenleyebiliriz? Ne yapmalıyız? Bu konuyla alakalı yedi tane maddeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Yani günahla karşı karşıya kaldık. Ne yapmamız gerekiyor o günahtan korunmak için? Birincisi muhteremler, günah ortamından uzak duracağız. Kendimizi sınamayacağız. Kendimizi imtihan etmeyeceğiz. Yahu ben oraya gitsem de, ben efendim şunu yapsam da bana bir şey olmaz demeyeceğiz. Kendimize güvenmeyeceğiz. Günah ortamlarından son derece uzak duracağız. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası Kur'an-ı Kerim'de anlatılırken Züleyha kendisinden kötü bir şey talep ettiği zaman vestebekal babe, kapıya doğru koştu. Orada kalmadı. Allah'a sığınırım diyerek kapıya doğru koştu. Demek ki bizler de bir günahla karşı karşıya kaldığımız zaman hemen o ortamı terk edeceğiz. Uygunsuz bir mesaj mı aldık birisinden? Hemen engelleyeceğiz. Hele bakayım neymiş demeyeceğiz. Bize uygun bir kredi teklifi geldi. Aradılar müşteri hizmetlerinden. Efendim sizin için çok cazip bir kredi var. Düşünmeyeceğiz. Asla kabul edemem diyeceğiz. Bütün günahlarla karşı karşıya kaldığımız anda hemen terk etmenin derdinde olacağız. İkincisi, boyun kırıklığıyla beraber Allah'a yalvaracağız. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi. Ve illa tasrif anni keydehunne asbu ileyhinne ve ekun minel cahilin. Allah'ım bu kadınların hilesini, tuzağını benden çevirmezsen ben senin seçkin bir kulunum ama gönlüm onlara meyleder, cahillerden olurum. Ne olur ya Rabbi beni koru diyeceğiz. Yani Allah'a güveneceğiz, kendimize güvenmeyeceğiz. Hemen muhasebe içerisinde olacağız. Üçüncüsü, nefsimizle uğraşacağız. Nefsimizi temizlemenin derdinde olacağız. Vesvese geldiği zaman ya şu günahı işlesene veyahut da şuraya bir gitsene. Ama bakıyorsunuz ki oraya gitmek sonuçta sizi günaha götürecekse hemen o vesveseleri zihnimizden atacağız. Muhteremler, zihin bir şeyi çok fazla düşünürse